Hayır.
Tamam. Onun için denizlerimizi korumamız lazım.
Evet.
Evet. Peki balığın etrafında ne vardı? Balığı neyle yediniz?
Ekmek.
Ekmekle. Ekmek nereden oluyor?
Buğdaydan. Buğdaydan.
Buğday. Buğdayı nasıl elde ediyoruz?
Topraktan.
Topraktan. Aferin size. Peki toprağımızı kirletirsek güzel buğday, güzel ekmek elde edebilir miyiz?
Hayır.
Çok doğru söylediniz. O zaman ne yapmamız gerekiyor?
Ekmeği
Ekmeği israf etmeyelim. Daha öncesinde topraklarımızı da topraklarımızı da korumamız lazım. Çevremizi kirletmeyeceğiz. Tamam. Ondan sonra o kirletmediğimiz çevrede temiz gıda elde edilecek ve o gıdayı da en güzel şekilde değerlendireceğiz, israf etmeyeceğiz. Öyle mi?
Evet.
Tamam. Hepinizin elinde şişe görüyorum. İçinde ne var? Güzel. O su temiz mi? İçebiliyor musunuz?
Evet.
Tamam. Temiz su nerede oluyor? Temiz doğada. Güzel. Bunu doğru söyledin. Temiz doğada oluyor. O zaman doğayı tamamen temiz tutmamız gerekiyor. Peki içinden içtiniz. Sonra ne yaptınız o şeyleri, şişeleri?
Geri dönüşüm.
Geri dönüşüm. Yani kalkıp dışarıya böyle ya da masanın altına falan kimse görmesin diye atmadınız değil mi? Atılmaz. Bakın doğa çöp üretmez. Tamam mı? Bakın çöp doğada kendi başına yok. Kim üretiyor çöpü? Biz üretiyoruz. Suyu içiyoruz, şişesini çöp diye atıyoruz kenara. Ne kadar ayıp. Değil mi? Yapmayacağız. Sizde görenleriniz varsa büyüklerinizi de uyarın. Ya da kağıt. Sigara içmesinler ama sigara izmaritleri, ev çöpleri. Bunların hepsini hemen dışarıya atıyoruz. Etraf piknik alanlarında falan böyle kirlilikten geçilmiyor. Ama onların hepsini biz götürüyoruz oraya. Orada piknik yapanlar götürüyor. Yiyorlar, içiyorlar, arkasından adı çöp oluyor, oraya bırakıyorlar, geçiyorlar. Değil mi? Bunları yapmamak lazım. Pikniğe gidiyorsunuz değil mi hepiniz?
Evet.
Tamam, ne güzel değil mi? Çok da neşeli bir şey değil mi piknik? Tamam, pikniğe gideceğiz. Ama götürdüğümüz malzemelerin içinde bir tane de çöp torbası yapacağız. Yemediklerimizi, artık olanları ya da kabuklar vesaire, kağıt, ambalaj, neyse artık ya da içtik su. Onların hepsini işte o çöp e, torbasına koyacağız. Nasıl biz oraya getirdiysek aynı şekilde oradan alacağız. Götürüp çöp kutusuna, çöp konteynerine atacağız. Tamam? Anlaştık mı? Tamam. İşte bu sayede hepimiz gıdamızı korumuş olacağız. Ve sizler gibi sağlıklı gençler, sağlıklı nesiller oluşacak. Toplumumuz daha sağlıklı olacak. Tamam? Pekala. Yediniz değil mi? Afiyet olsun. Hadi bakalım.